Uykusu falan mı geldi?
Anahtarı yine oradan attı o. Evin içinden o attı onu. Buraya girdi. Sonra oraya girdi. Sonra en son mutfağa girdi. Mutfağa da daldık. Orada bir şey yapamadı. Orada sadece pencereden dışarı çıktı.
Reklamını çevirdim.
Belki başka bir yer. Bir saniye bir de ben çekeyim böyle.
Gel gel. Aha. Abi Salim amca en çok şu televizyon kumandasına üzülür. Kumandanın parçası burada.
Zaten hep onu konuştuk.
Hastayı beraber değişelim.
Her yeri.
Eyvallah.
Bitiyor abi.
Ben evimde, biz her zaman yaz günü evimde oturuyoruz ya hanımla ya.
Değil mi?
İki lira az yanaştım bizim kızın evine, bir deli varmış dedi, yukarıda dediler. Canan evinin önünde. Ulan şimdi senin buraya gelir dedi birisi. Ulan giden oturan bir baktım zapur zupur geliyor bir adam. Hemen girdi ev, tarlaya girdi. Elimi öpüyor böyle burası. Sonra tik yaptı benim de telefonu. Ben alanda kaldım telefon Allah. Polise yalvarıyor ya ben telefonumu alıverdim kaçıyor aşağı doğru. Onda polise arabayı hızla sürdüler, önüne geçtiler. Döndü polisler, o da polislerle bile geldi, benim utandım ne oldu? Telefonumu veriverdi elime. Emniyet dedim, ben acele dedim, ben evimi bastıra dedim deli. Baktım yarım saat sonra her taraf polis oldu. Elini aldı baston benim, ben baston vurmadım ona. Elini aldı telefonu, altını kırdı burasını, atıverdi. Evi kilitlemiş, ben eve girer hanım gördü çıkar evime girerken. İki tane kapıyı bize kilitlemiş, merdiven baca kapı var ya, o kapıyı kapatmış, içeride girmiş. Polise kalk çık dedi, çıkmazmış. Kilitlemiş anahtarı içeriden. Radyom vardı aşağı atmış. Televizyonun kumandası vardı onu kırmış. Banyonun lavabonun içine atıvermiş. Bir ayakkabısını çıkarmış. Çamaşır makinesi üstüne koymuş. Ayakkabına çıkarmış. Böyle lastik ayakkabı serseri ya. Ama yırtılıyor, bağırıyor. Benden taraf onun bir ızdırabı yok. Yapmadı bile. Etmedi, yalvardım. Dinlemedi beni ya.
Tamam. Tamam Salim abi.
Hastayız abi. Hap kullanıyoruz biz. 4 senedir ben tansiyon hapı şu bir sürü hap kullanıyorum ben ya. Günde 4 tane hap kullanıyorum ayrıyeten.
Arkadaş dün evden ben evde sabah 12'ye kadar 1'e kadar evimizde otur, karı koca orada oturuyor. Televizyon bakarız, balkonumuzda oturuyoruz. Dedim aşağı evin önünde bir zeytin ağacı bir şey, dut ağacı bir şey var orada. Onun dibine inerim dedim. İnerim de hanım, inerek evin aşağı ineriz. Böyle gölgeleriz. Orada bir şey yok, oturuyor. Dediler, bir haber geldi bana. Ulan Canan'ın evinin önünde bir adam var. Deli mi akıllı mı yatmış evin kapının ağzına bağırıp duruyor dediler. Allah'ım senin orada gelin ne dediler. Ben de ona nazaran dedim evin önüne ben de kalktım evin önüne havlu kapının iç kısmında yani. Böyle sandalye koydum oturuyorum. Ulan sanki öğretmiş adam geldi evin önüne zapır zupur açtı kapıyı girdi yanıma. Gelir gelmez elimi öpüyor buraya. Korktum orada baktım bıçak bıçak yok adam böyle her taraf şeyli öteberi. O yazılarına ne de dövme mi ne diyorum. O arada efendim çıktı gitti dışarı, telefonu kaptı elimden fırladı dışarıya. Gidiyordu aşağı doğru bu tarafa doğru geliyor. Ben iki tane polis arabası gitti, hemen çıktım yanlarına. Arkadaşlar benim telefonumu gidin alın, alıverin elimden. Ben telefonu kaptı arkasından gittiler arabayla sürdüler geldi. Onlar korktu arabalardan çevirirken polis arkasına düştü geldi. Ben telefonu verdi bana. Abi evin içine hanım oturuyor, evin önünde oturuyor hanım. De etmiş yukarı çıkmış fırlamış gitmiş adam ya. Ev açık, evimiz açık. Biliyorsun merdiven kapısı herkes gönder. Merdiven çıkmış. İki tane kapı var, giriş kapısı da var. Merdiven başına kapıyı kapamış kendisi.
Eve kilitledi kendini.
Eve girmiş, pencere kırık şu anda duyuşma yani ben. Polisler gelirken öte şeyli polisler, ne diyor ona yetkili, Özel harekat, özel tim mi?
Özel harekat.
Onlar kırmışlar kafasına iki tane kolundan bacağından. Korkar adam, korkar ama zannediyorum ben devlete şu anda o hususa güvenmiyorum, salmayacak herhalde adam. Bırakmasın ya, bırakacak ya, aklına olmuş 20 senesi, 10 senesi, o ben bilmem. En az bir kere 2-3 sene yatması lazım, akıllansın. Benim burayı öğrenmesin, buraları bilmesin.